Merhaba arkadaşlar. Bugün LED matrixlerle, dot matrixlerle kayan yazı yapacağız. Kodları videomun açıklama kısmında paylaşacağım. Çok kolay. Siz de kendiniz bu kodları yükleyerek kayan yazı uygulamasını yapabilirsiniz. Kodlarımızı açınca arkadaşlar, Arduino kodları bunlar ama biz NodemCU'yu kullanacağız. 4 satırlı bir dot matrix kullanacağız. Onun için buradaki rakam 4 olarak kullanacağız. İsterseniz siz 2 tane 4 satırlı dot matrix alıp bunları bağlantı noktalarına birbirine lehimleyip 8 yapabilirsiniz bunu. İsterseniz 12 de yapabilirsiniz. Biz şu anda 4 tane 4 dot matrix kullanacağız. Onun için burası 4 olarak kalıyor. Şunlar bağlantı pinlerimiz. Dot matrix üzerindeki pinlerin CLK pini NodeMCU'da D5'e bağlanacak. Data pini D7'ye bağlanacak. CS pini D8'e bağlanacak. Bunları birazdan yazılım yükledikten sonra bağlantı yaparken buradaki değerlere göre bağlayacağız. Bu kısımlarda hiçbir şey yapmıyoruz arkadaşlar. Ve internetimizin adını giriyoruz arkadaşlar buraya. Ben telefonumdan internet kullanacağım. Onun için buraya Mi Note 10 benim internet paylaşım adresim. Burada şifrenizi yazıyorsunuz arkadaşlar. Siz evdeki internetiniz neyse onun şifresini gireceksiniz. Şu port 80 kalacak. Başka bir şey yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Mesajımız 255 karaktere kadar mesaj gönderebileceğiz. Yazının kayma hızı da şurası 200 olarak kalacak. İsterseniz bunları sonradan yani yazılımı çalıştırdıktan sonra kendiniz bu rakamları değiştirerek hızın değiştiğini vesaire gözlemleyebilirsiniz. Şimdi NodeMCU'yu işlemcimi bilgisayarın portuna taktım. Burada Arduino IDE'mizden board olarak şöyle geliyoruz. ESP8266 modüller içerisinde şurada NodeMCU 9 ya da 10'u seçeceğiz. Ben 10'u kullanıyorum genellikle. Yani uyum sorun çıkartmıyor. Eğer sorun çıkarsa yüklemede 9'u deneyebilirsiniz. Ben şu anda bunu seçiyorum.
Board'umuzu seçtikten sonra arkadaşlar buradaki ayarları da şöyle göstereyim. 115.200 yazıyor. Yani bunlar çok önemli değil ama bu şekilde yaparsanız sorun çıkmaz diye düşünüyorum. Only Sketch dediğim portumuz burada ben de otomatik gördü portu. Siz de görmezse buradan portu seçeceksiniz. Başka bir şey yapmaya gerek yok arkadaşlar. Buradan Upload'a basıyoruz. Şimdi Arduino IDE buradaki kodlarımızı kontrol ediyor ve bu kodları derliyor. Sorun bulmazsa kodları işlemcimizin içerisine yükleyecek. Yüklemenin tamamlanması için bekliyoruz. Evet, yüklemeyi tamamladı. Şimdi yazılımımızı kapatıyoruz ve işlemcimizi alıp devremizi bağlamaya geçelim.
Evet arkadaşlar, yazılımımızı yüklemiştik işlemcimize. Şimdi dot matrix'imize kablo bağlantını yapıp çalıştıracağız. Şöyle 5 kablolu bir dişi header'lardan oluşan bir kablomuz var. Şimdi bunların sıralı şekilde evet, matriximize taktık. Şimdi sırayla dikkatli bir şekilde VCC ve GND diyor. Mavi ucumuz VCC olmuş, kırmızımız GND olmuş. Gerçi renk olarak ters olmuş ama çok sorun değil. Mavi ucumuzu şurada 3 volt yazan yere bağlıyoruz. Kırmızı ucumuzda yanında hemen GND var. Şuraya bu şekilde takıyoruz. Şimdi DIN ucu dediği bizim data ucumuz. Yazılımda ne yazıyordu? D7 yazıyordu. Şuradaki ortadaki gri kablomuzu getiriyoruz. D7 pinimize takacağız. Şöyle göstereyim D7 pini. D7 pinimize taktık. Daha sonra CS, yazılımda CS'miz D8'e bağlıydı. Beyaz kablomuz. Buradaki beyaz kablomuz. D8'imiz burada. Beyaz kablomuzu D8'e bağlıyoruz. Ve son olarak da CLK ucumuz. Yazılımda CLK ucumuz D5'e bağlıydı. O da siyah renkli kablomuz. Şurada D5 ucumuz GND'nin yanında. Onu da yerine takıyoruz. Evet, yazılımımız hazır. Kablo bağlantılarımız hazır. Şimdi sadece NodemCU işlemcimize 5 voltluk bir mini sokette enerji vereceğiz. Network'e bağlanmasını bekleyeceğiz. Sanırım 10-15 saniye sürebilir. Evet, network'e bağlandıktan sonra cihazımızın almış olduğu IP adresi ekranda görünüyor. Şimdi bu IP adresini yazarak cihazın arayüzüne erişeceğiz. 192 168 085 yazalım. 192 168 85, sonu kaçtı? 85 104. Buraya IP adresimizi yazıp gidiyoruz. Bakın şimdi şöyle bir cihazımın içerisindeki arayüze eriştik. Burada yazmak istediğimiz mesajı artık yazıyoruz arkadaşlar. Türkçe karakter kullanmamamız lazım. Telefonum Türkçe karaktere çeviriyor. Onu düzelteceğim. Evet, yazdıktan sonra mesajı buradaki göndere basıyoruz. Evet, şimdi göndermiş olduğumuz mesaj board'umuzda dönmeye başlıyor. İstediğiniz yeni bir mesajı yine aynı internete bağlı olan cihazınızdan yeni bir mesaj gönderebilirsiniz. Şöyle mesela basit bir şey yazalım, tekrar gönder diyelim.
Evet, eski mesajın bitmesini bekliyor. Evet. Bu şekilde çok basit, kendiniz fazla bir devre kurmaya gerek kalmadan kayan yazınızı yapabilirsiniz arkadaşlar. Kodları videomun açıklama kısmında paylaşıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim.